Yani aslında çok iç açıcı bir tablo yok ortada. Ben diğer arkadaşların, hocaların söylediği şekilde görüş ayrılığı olmasından ziyade onun çok daha ötesine varan Arap toplumunda özellikle Filistin meselesini bugüne kadar sahiplenmiş Arap devletleri veya Orta Doğu'daki Müslüman devletler, İslam devletleri açısından bakıldığında tablonun çok daha kötü olduğu kanaatindeyim. Bu biraz da bölgesel konjonktürün ve bölgedeki diğer daha ağır seyreden güvenlik meselelerinin, jeopolitik meselelerinin Filistin konusunu abluk altına almasından ileri geliyor. Tabii burada Türkiye'nin oynadığı rol çok çok daha önemli hale geliyor. Ufuk'un o bakımdan söylediği, yani Türkiye'nin bundan sonra Filistin meselesine dair alacağı pozisyon çok daha anlamlı hale geliyor. Yani Türkiye bugüne kadar öyle ya da böyle Filistin meselesine her zaman sahip çıkan bir aktördü. Ama bundan sonra Filistin meselesinin çözüme dair masa, tablo ciddi manada değişti. Bugünlerde değil aslında, epey bir zamandır bu 100 yıllık büyük anlaşmadan bahsediliyor. Şimdi bu 100 yıllık büyük anlaşmaya büyük ölçüde Körfez'den bazı ülkeler ve Mısır başta olmak üzere, Suudi Arabistan başta olmak üzere destek vermiş durumdalar. Zaten her iki İslam Konferansı Teşkilatı'nın, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Filistin meselesine dair almış olduğu pozisyonda bunlar çok çekimser kalmış durumda. Dolayısıyla Türkiye burada bütün bu aktörlerin pozisyonlarını yeniden düşünmelerini zaruri ortaya çıkaran bir durum oluşturuyor. Bu bakımdan Türkiye'nin pozisyonu önemli ama yeterli mi? Çok fazla yeterli gözükmüyor. Sırf bu şu anda Filistin meselesinin sadece başkentin ilan edilmesi veya Büyükelçiliğin 14 Mayıs'ta oraya taşınması, Kudüs'e taşınması olarak bakmamak lazım meseleye. Muhtemelen önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda çok daha detaylı bir şekilde bu büyük anlaşmanın detayları ortaya çıkmış olacak. Burada da özellikle Mısır'ın, Suudi Arabistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Kuveyt ve Katar'ı hariç tutarsak oynadığı rol açık bir biçimde ortaya çıkmış olacak. Burada herhalde temel Filistin meselesinin çözümüne dair adil bir çözümün oluşmayacağını herkes farkında. Bunu zorlamak için uluslararası aktörlerin pozisyonlarının durumu da belli Türkiye hariç. Yani burada Gazze'yi bir tür Sina'ya, yani Mısır'a süpürmek, Filistin'i de, yani Doğu Kudüs'teki Filistin varlığını da oradan alıp, bunu daha önce konuşmuştuk, başka bir bölgede onlara oyuncak ya da sözde bir başkent vermek suretiyle Filistin meselesinin çekirdeğini, özünü oluşturan 1967 Anlaşması sınırlarına geri dönmek, Doğu Kudüs'ün Filistin'in başkenti olduğunu kabul etmek, onaylamak anlamındaki Filistin meselesinin çözüm masası böylelikle tamamen ortadan kalkmış olacak. Yani dolayısıyla burada artık diplomasi, Türkiye'nin yürüttüğü diplomasi ne kadar çalışacak ve Türkiye Filistin meselesine bundan sonra çok ciddi bir katkı verecek, büyük bir soru işareti var ortada. Ama Türkiye'nin yaptığı bence çok önemli şey de var. Yani İsrail'in bu planını belki de diğer aktörlerle birlikte ifşa etmiş oluyor. Yani bir Filistin sokağını çok canlı tutuyor.
Yeni Kapı mitingi belki o bakımdan çok çok önemliydi. İki, Filistin siyasetini bu anlamda canlı tutuyor. Yani hala bu meseleyi Birleşmiş Milletler'de, İslam İşbirliği Teşkilatı'nda ve diğer uluslararası platformlarda taşıyıcı rolü oynayacak bir aktör olduğunu görüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu açıdan son derece önemli. Üçüncüsü de bu Arap rejimlerine karşı ciddi manada bir projeksiyon tutmuş oluyor. Yani onları adeta pozisyonlarını, bu İsrail yanlısı pozisyonlarını ortaya çıkarmış oluyor. Bu bakımdan Türkiye'nin bence Filistin meselesinde aldığı pozisyon daha ciddi sonuçlar üretebilir nitelikte ama Filistin meselesinin özüne dair bir sonuç üretecek mi? Çok çok mümkün gözükmüyor. Zira şunu da düşünmek lazım. Özellikle yani Ürdün gibi, Mısır gibi ülkelerin son derece bağımlı politikalara sahip olduğunu düşünürsek, özellikle işte Amerika Birleşik Devletleri şimdi bu fonları kesme tehdidiyle karşı karşıya bırakmış oldu. Dolayısıyla bu tehdidi gören Ürdün bile, ki biraz yanındaydı birinci işbirliği konferansına gelmek suretiyle, şimdi iyice desteğini çekmiş olacak.
Hı hı.
Yani benim kanaatime göre Filistin meselesi biraz yalnızlaşıyor. Türkiye bunu kurtarmaya çalışıyor ama giderek yalnızlaşıyor ve İsrail'in menziline, yani arzu ettiği menziline girmek üzere gibi bir durum sanki söz konusu.
Murat'ın söylediği